Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Bugün Chiliz'i inceleyeceğiz. Chiliz Coin'de arkadaşlar günlükte bir düşen trend vardı. Bakın burada iki kez çarptı. Burada da bir kez ve en sonkinde de kırdı şu anda Chiliz Coin. Ee, kırdıktan sonra retestini de şu günde yaptı. on dört Haziran'da yaptı ve bir yükseliş geldi. Bir de Coinbase listeleme haberi de çıktı. O yüzden de bir yükseliş yaptı. Şimdi de otuz beş direncine çarpıp geri dönüyor şu anda da. Kademeli destek direnç seviyeleri de bunlar arkadaşlar. Ee, talep noktası olarak yirmi birde bir alım olmuş hep. bir, iki, üç, beş kez yirmi bire çarpmış. Yani yirmi bir kırılmayan direnç, ancak iğne atılmış buralara. Ee, onun dışında arkadaşlar yani Chiliz Coin'in yani şöyle bir çıkışı olduğu için düşüşü de sert oldu. Eğer mesela Bitcoin otuz bin liraya kadar kendini atarsa, bu yirmi bir sent kırılırsa tutacak destek noktası da yok bu arada arkadaşlar. Yani, yani en fazla şu beş sente kadar yolu var diyeceğim şimdi. Çünkü bakın çıkışa bakın. Yani böyle direkt çıkınca destek noktaları da olmuyor. Yavaş yavaş çıkması gerekiyor coinlerin. Yoksa böyle tepe taklak düşüyor. Bayağı da geriledi. Yani kaç sentti A T H'ı? doksan dört müydü? doksan beş centmiş A T H'ı da. Şu an otuz beşi kırarsa da anlık olarak kırk üç direncine yol alacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Umarım Bitcoin olumlu gider de otuz beşi kırar. Çünkü otuz beş önemli bir direnç. Kaç kez denedi, kıramadı çünkü. Onun dışında indikatörlerimize bakalım. Ee, T D dokuz, e, M A C D'ye bakalım. Bir de Stokastik R S I'ye bakalım. Şimdi Stokastik R S I kötü duruyor. Şimdi neden derseniz tepede. Bu böyle aşağı kıvrıldığı anda yani biraz bir düşüş olabilir şu düşen trende doğru. Yani Chiliz'de düşen trend kırılmış. Bir yükseliş gelir artı otuz beşi kırması gerekir. dört saatlikte ne diyor? dört saatlikte de stokastik R S I çok yüksekte. Ve T D dokuz yeşil dokuz yakmış ve sat emri vermiş. Buradan bir düşüş gelebilir şimdilik. Ama büyük bir düşüş gelmez, merak etmeyin. Yani Bitcoin olumlu olursa azıcık salar, yoluna devam ondan sonra da. Ee, M A C D de al sinyalini veriyor. Günlükte ne diyor? Günlükte de al sinyalini veriyor M A C D. M A C D çok olumlu duruyor bizim için. Evet, stokastik R S I tepede. Bir de T D dokuz dört saatlikte sat emri vermiş. Onlar kötü duruyor. Şimdi süper trende bakalım. E M A'lara bakalım. Ee, Neye bakalım başka? Bollinger Bandlarına bakalım. Şimdi süper trend A sinyalini otuz beş kırılırsa, aynen tam çizdiğim direnç kırılırsa A sinyalini verecek. dört saatte buy sinyalini nerede vermiş? Bak süper trendde yakalamış burada. yirmi altı centte al emri vermiş. otuz beşe kadar çıkmış. Ee, bunun sat sinyal vermesi için de yirmi sekizi kırması gerekiyor. Ee, günlükte de otuz altı kırılması gerek. Bollinger bandında neredeyiz? Bu arada Bollinger bandını da aşmışız günlükte. Üst bandın çok yukarısına çıkmışız. Bunda da üst banddayız. Yani birazcık salması şart. Çok yükselmiş Chiliz şu anda. Birazcık salımdan sonra yükselime devam edebilir gibi gözüküyor. Şimdi hareketli ortalamalar nerede? Bakalım. Burada bunlar bir destek rolü üstlenir icabında. otuz bir sent, otuz sent ve yirmi sekiz sent bölgelerinde bir destek rolü üstlenecek. yirmi altı, yirmi dokuz ve burada otuz üç sent. Şu an otuz üç sent tutabilir. otuz üç altı yüz bölgeleri bir destek rolü üstlenebilir. Bakın burada kıramıyor. Burada biraz üstüne atıyor ama şu dirence çarpıyor. Bakın bunun üstüne atınca nasıl yükseliyor. Bu hareketli ortalamaları da bayağı işe yarıyor. Bu arada bu destek dirençle de ekran görüntüsü alabilirsiniz. Videoda anlattığımda hiçbir şey yatırım tavsiyesi de değildir arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.